Yunus F C YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Bugünün videosunda karnaval kartlarını arıyoruz. otuz tane paketimiz var. Bunların hepsi seksen bir artı iki nadir altın oyuncu paketleri. Bunları aldık. otuz tane yaptık bunlardan. Amacımız tabii ki yüksek reytingli kartları ve karnaval oyuncularını bulmak. Aslında bu paketleri yapmamın farklı bir amacı var. Bu paketlerin tanesini altı yedi K civarına yapabiliyorsunuz. on bir tane altın nadir oyuncu vererek alabiliyorsunuz bunları. Bunlardan alacağımız yüksek reytingli oyuncuları ve informları ve özel kartları bir güzel bir Optimus Prime ikon için kullanmak istiyorum. Henüz gelmedi o Optimus Prime ikon. Bu aslında bizim Optimus Prime Gullit'e, yani doksan dört reytingli gelecek bir Gullit kadro kurma görevine, e, yürüyüşümüzün de ilk aslında videoları olacak. Bunları ben genelde yayında yapıyordum ama bugün bir YouTube videosunda yapalım. Dünkü videoya olan desteğiniz, yorumlarınız, e, çok, e, güzeldi. Çok teşekkür ediyorum yorum yazan herkese, izleyen herkese. E, geri dönmek güzel. Şimdi başlayalım isterseniz. Bunlardan iki tane falan walkout, e, bekliyorum açıkça söylemek gerekirse. Daha önceden bir tane walkout çıkardım bunlardan. E, şunun hemen sesini kısalım. Ne geldi? Gerard Moreno geldi seksen üç. Aslında ben Twitter üzerinden de bir, e, şey yapmıştım, anket yapmıştım. Sizce bu paketler yapılmalı mı diye. Baya, baya büyük bir çoğunluk, baya, baya büyük bir çoğunluk, e, yapılmaması yönünde oy kullandı. E, biz şu anda biraz ona ters gidiyoruz. Bakalım, e, takipçilerini dinlemeyen Yunus'un sonu ne olacak? seksen dört kart bulursak paramızı çıkarıyoruz gibi. Eğer seksen dört kart bulamazsak, e, seksen üçte kalırsak paramızı çıkaramıyoruz. O paketten zarar etmiş oluyoruz. Aynen burada olduğu gibi. Rui Patricio. Evet. Devam ediyoruz. Bir sürü board aldık. Sanırım bu Kramaric seksen üç. Yine bir board. Güzel. altı tane board aldık. Ne geldi? Viviano geldi. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum bu videonun. E, otuz tane paket var neticede. Zaten aralarda da güzel editler yapacağız tık tık tık. Karnaval veya inform çıkarmak istiyorum. Hollanda, stoper. De Ligt geldi. Evet, burada sanırım... Aa yok, yine, yine geldi board. Alman kaleci Baumann. Baumann, e, sanırım var bizde. Evet, ö-, özel kart bulamadık henüz. Yine bir altın. İspanya sağ kanat. Güzel. İlk seksen beş reytingimizi bulduk. Iago Aspas. Bakalım sizce bu paketler karlı mı? otuz paketin sonunda, e, buna aslında bir şeyimiz olacak. dokuzuncu pakette, onuncu pakette hatta sanırım board'u bulamadık. seksen bir Lucadin geldi. İspanya sağ bek. Barcelona güzel. Sergi Roberto bu paketin parasını çıkaran bir seksen dört. dört beş K'sı var. E, walkout alamazsak bunlar üzer. Bunların hepsinden bir walkout alamazsak hakikaten üzülürüz. Fransa kaleci Mandanda geldi. Ver bir güzel bir şey be. Evet. Buradan board alamadık. on iki pakette on tane board aldık.
Bir board daha geliyor galiba. Evet. Yine bir İtalyan. Bu sefer Meo. Chelsea'den Jorginho. Paketin parasını çıkardık burada. Ne durumlar? seksen dört Fabregas geldi. Yarısına geliyoruz paket açılışının. Bakalım. Halen daha bir walkout göremedik. Burada da board yok. on beşte on iki board almış olduk böylelikle. Kieran Trippier geldi. Trippier görevlerde faydalı bir arkadaş oluyor ama bize. O iyi oldu. Önceki Del Piero videosunda bir şey vuramadık. Ee, neydi? Ne bu? Rabiot. Bir karnaval vuramadık. Bir board da. Portekiz, sağ kanat, Bernardo Silva. Güzel. seksen dörtlük Premier Lig. Şu ana kadar büyük büyük bir hayal kırıklığı olduğunu söylemek lazım. seksen dört Asensio geldi. Okey. Evet. Board alamadık burada. seksen bir artı paketlerden otuz tane açmış olacağız. otuz tane de bir walkout alamamak gerçekten ilginç olur. Fransa yine Santrfor bu sefer Benzema geldi. İkinci kez bir seksen beşlik çıkarıyoruz bunlardan. Hadi be. Yok. Valla bir inform falan istiyorum aslında. Özel kartları çıkarmamız önemliydi. Yine İspanyol, yine kaleci. Bu sefer Adan geldi. Evet, sonunda. Hadi. Bosna Hersek. Evet. <laughs> Pjanic geldi. seksen altı bir walkout aldık en azından. Evet, walkout'u aldık. Yani on altı K'lık bir walkout belki ama board gelmedi. Zaza mı geldi? Aynen. Evet, bu paketlerin çok iyi olmadığını söylemek çok mümkün şu anda. Bayağı bir para harcadık bu arada. yüz elli K civarında coin harcadık bunlar için. Devam. <clears throat> Bir paket her şeyi değiştirir ama biliyorsunuz. Japon. Kagawa. Vallahi yedi yüz sekiz yüz alınıyor şu anda marketten. O yüzden heyecanlanmak çok mümkün değil. Devam. Son beş tane. Savic geldi. Nedir bu? Rafinha seksen iki. seksen üçlük görevini yapacağız herhalde şeyin. Desailly'nin. Evet, bunlara siz karar verin diyorum ben. Moutinho geldi. seksen bir Moutinho geldi. En kötü paketimiz herhalde şimdiye kadar ki. Oo, artık board da atmamaya başladı. Çılgın. Nedir bu? Canales. Hiç tanımam. Oo, baya baya kötüleşti ya.
Neyse, Ömer Toprak ben buradayım kardeşim dedi. Eyvallah, hoş geldin. Son paketimiz. Evet, beklediğim gibi bir paket açılışı olmadı ama önceki paketlerimize sayalım bunu da. Devam edelim. Son paket. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size de seksen bir artıların nasıl paketler olduğu ile ilgili bir fikir vermiştir bu video diye düşünüyorum. Bir özel paket, e, kart dahi alamadık. E, ne geldi? M O Strootman'la. Kevin Strootman'la bitiriyoruz. Bugünlük benden bu kadar. E, yine sonraki gör- videoda görüşmek üzere. İyi günler. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.